Şey yapamayacağım.
Aman çeşme, canım çeşme, Muhammed'i görmedin mi? Aman çeşme, canım çeşme, Muhammed'i görmedin mi? Şimdi buradan abdest aldı, şu karşıki camiye sor. Şimdi buradan abdest aldı, şu karşıki camiye sor. Aman cami, canım cami, Muhammed'i görmedin mi? Aman cami, canım cami, Nur Ahmet'i görmedin mi? Şimdi burada namaz kıldı, şu karşıki çarşıya sor. Şimdi burada namaz kıldı, şu karşıki çarşıya sor. Aman çarşı, canım çarşı, Muhammed'i görmedin mi? Aman çarşı, canım çarşı, Muhammed'i görmedin mi? Şimdi buradan kefen aldı, şu karşıki kabire sor. Şimdi buradan kefen aldı, şu karşıki kabire sor. Aman kabir, canım kabir, Muhammed'i görmedin mi? Aman kabir, canım kabir, Nur Ahmet'i görmedin mi? Şimdiye kadar sizindi, şimdi artık bizim oldu. Şimdiye kadar sizindi, şimdi artık bizim oldu. Evet, bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yakılan binlerce, milyonlarca salatü selamdan, ilahiden, ezgiden, uzun havadan, methiyeden bir tanesidir. Çok güzeldir. Aman cami, aman çeşme, aman çarşı yalvarıyor hayata. Çarşıda.